Solunumun gerçekleşebilmesi için bize gerekli olan sadece ve sadece oksijendir. Atmosferde bulunan başka hiçbir gaz ihtiyaç duyduğumuz özelliklere sahip değildir. Solunum sistemi içinde yer alan her ayrıntıda üstün ve benzersiz bir aklın delilleri görülür. Vücudumuz kusursuz işleyecek bir makine gibi yaratılmıştır. Bu makinenin sağlıklı işlemesi, yani yaşamımızı devam ettirebilmemiz için nefes alıp vermemiz şarttır. Allah bizi oksijene muhtaç kılmıştır. Henüz anne karnında olan bebekler bile göbek kordonu vasıtasıyla annelerinden hazır olarak aldıkları oksijenle beslenirler. O dönemdeki vücut yapıları akciğerlerini kullanmadan solunum yapabilecek şekilde yaratılmıştır. Ancak zaman içinde diğer organlarla birlikte akciğerleri de büyür. Anne karnında bir sıvının içinde yüzen ve nefes almayan bebek dışarı çıktığı andan itibaren nefes almaya ve akciğerlerini kullanmaya başlar. Bebek için o daha doğmadan gereken tüm hazırlıklar yapılmıştır. Allah, onun dış dünyada ihtiyacı olacak her türlü organı ve bu organların işlemesi için gerekli olan oksijeni daha anne karnındayken yaratmıştır. De ki, yeryüzünde gezip dolaşın da, böylelikle yaratmaya nasıl başladığına bir bakın. Sonra Allah, ahiret yaratmasını veya son yaratmayı da inşa edip yaratacaktır. Şüphesiz Allah, her şeye güç yetirendir. Nefes alıp verme işlemi otomatik olarak gerçekleşir. İnsan bu hayati önemdeki işlemi yerine getirirken hiçbir emek sarf etmez. Bir karar vermez ve hiçbir müdahalede bulunmaz. Doğduğu andan itibaren bu mucizevi sistem faaliyete geçer ve hiç aksama olmadan çalışır. Yeni doğan her bebekte o farkında dahi olmadan ömrü boyunca hiç durmadan çalışacak olan solunum makinesinin düğmesine basılmış olur. Solunum yalnızca nefes almak değildir. Havadaki oksijen kullanılarak vücutta enerji ortaya çıkarmak için yapılan işlemler zincirinin tümüne verilen addır. Son derece karmaşık ancak o derece kusursuz olan bu sistemin varlığı hiçbir şekilde rastlantılarla açıklanamaz. Bütün bunlar evreni bir amaçla yaratmış olan üstün bir yaratıcının varlığının ispatlarındandır. Maddenin hangi özelliğini incelersek inceleyelim, maddeyi yoktan yaratmış olan Allah'ın sonsuz bilgi, akıl ve kudretini görürüz.
Allah, evrendeki her detayın kendi yaratmasındaki mükemmelliği gösterdiğini Kur'an'da insanlara şu şekilde bildirmiştir. Mülk elinde bulunan Allah ne yücedir. O, her şeye güç yetirendir. O, biri diğeriyle tam bir uyum içinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir. Herhangi bir çatlaklık, bozukluk ve çarpıklık görüyor musun? Sonra gözünü iki kere daha çevirip gezdir. O göz, umudunu kesmiş bir halde bitkin olarak sana dönecektir.
Şu anda nefes alıp vermektesiniz. Soluduğunuz hava size oldukça kısa bir süre yetecek ve hemen ardından bir kere daha nefes almak isteyeceksiniz. Her nefesinizde aldığınız havayla ölümünüze sebep olacak gizli düşmanlarınızı da vücudunuza davet etmektesiniz. Artık serbest radikallerin yaptığı tahribatı ve sizi yaşlandırdığını biliyorsunuz. Oksijene olan ihtiyacınızdan dolayı onlara karşı son derece savunmasızsınız. Serbest radikallerin vücudunuza girmesini engellemek isteseniz bunu da yapamazsınız. Çünkü içerisinde oksijen barındıran havaya muhtaç olarak yaratıldınız. Eğer vücudunuzda sizi serbest radikallerin yıkıcı bombardımanından kurtaracak olan antioksidan enzimleri yaratılmış olmasa anında zarar görüp hastalanabilecek, hatta ölecektiniz. Eğer bu filmi izleyebiliyorsanız bu Allah'ın vücudunuzda gözle görülmeyecek kadar ufak ve sizi koruyan moleküller yaratmış olması nedeniyledir. Yine farkında bile olmadan Allah'ın içlerinde sizi koruyabilecek bilgiyle yaratmış olduğu besinlerden yemektesiniz. Bu besinlerin vesile olmasıyla korunmakta ve yaşamınızı devam ettirebilmektesiniz. Bunlar Allah'ın insan için yarattığı çok sayıdaki nimetten sadece birkaçıdır. Buna karşılık insanın yapması gereken Allah'a her an şükretmek, ona karşı samimi olmak, Rabbimizi hoşnut edebilmek için çalışmaktır.
Kendi nefisleri konusunda düşünmüyorlar mı? Allah, gökleri, yeri ve bu ikisi arasında olanları ancak hakla ve belirlenmiş bir süre olarak yaratmıştır. Gerçekten insanlardan çoğu Rablerine kavuşmayı inkar ediyorlar.